Grip aşısı.
Korur mu?
Yani e, ben hiç yaptırmadım.
Güzel, iyi yapmışsın.
E, yaptırmadım. E, şüphelerim var biraz o konuyla ilgili.
Peki. O zaman ben bilimsel verileri anlatayım. Grip aşısı konusuna herkes kendi kararını versin.
Tamam. Evet.
Bilimsel verilere baktığınız zaman gripten ölümlerin çoğunluğunun yüzde doksanından fazlasının altmış beş yaş üstü yaş grubunda olduğunu görürsünüz. Neden öyle? Çünkü altmış beş yaş üstü insanlarda bağışıklık zayıflar. Dolayısıyla gripten ölümlerde en tehlikeli grup altmış beş yaş üstüdür. Yine Amerikan C D C yani Hastalık Kontrol Önleme ve Hastalık Kontrol ve Önleme Dairesi'nin kayıtlarına baktığınızda grip aşısının altmış beş yaş üstünde sadece yüzde dokuz koruduğunu görüyorsunuz. Yani en fazla ölümün olduğu grupta Özge, grip aşısı sadece yüzde dokuz koruyor. yüzde doksan birini korumuyor grip aşısı olanlarda. Gelelim ikinci yaş grubuna. İkinci yaş grubu tabii ki çocuklar. İki yaş altı çocuklar yine aynı şekilde yeni doğdukları için bağışıklık sistemleri zayıf olduğu için aynı şekilde gribe karşı savunmasız. Peki bu yaş grubunda güvenliğine dair veri var mı? Cochrane grubunun yaptığı bilimsel çalışmalarda Cochrane grubu diyor ki bizim için önemli bir e, çocuk hastalıkları konusunda araştırma yapan önemli bir gruptur. İki yaş altında grip aşısının güvenilirliğine dair elimizde bir bulgu yok, yok diyor. Şimdi tamam, bunu da bir kenara koyduk. En fazla ölümlerin olduğu iki yaş grubunda yani altmış beş yaş üstünde yüzde dokuz koruyor. iki yaş altında güvenilir olduğuna dair bir veri yok elimizde. Erişkinlerde ne kadar koruyor? Erişkinlerde senin benim gibi yani yirmi yaşı üzerinde yirmi yaş ila altmış beş yaş arası grupta yüzde elli dokuz koruyor. Hmm. Bir kere yüzde doksandan az koruyan aşıya aşı denmez. Dolayısıyla bunu bir kenara bir koyalım. Yani grip aşısı yüzde elli dokuz korumacılıkla ben koruyorum diyemez gripten. Gelelim diğer tarafına. Şöyle diyorlar, diyorlar ki ya bu grip. Gripten ölümler de görülüyor her sene. E o zaman biz yine de bu aşıyı yapalım. yüzde elli dokuz da olsa korusun. Kazın ayağı öyle değil maalesef. Çünkü yüzde elli dokuz korumacılığın yanında grip aşısının bir de ölümcül yan etkileri var. Grip aşısı Guillain-Barré sendromu dediğimiz ciddi nörolojik sendromlara neden olabiliyor ve bunun yanında ölümlere neden olabiliyor. Her sene grip aşısına bağlı ölümler nedeniyle Avrupa'nın çeşitli ülkeleri grip aşısını toplatıyorlar. Ge- geçtiğimiz senelerde İtalya, Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkeler meydana gelen bazı ölümleri grip aşısına bağladılar ve grip aşılarını toplattılar.
Bir de her yıl içeriği değişiyor değil mi?
Evet, grip aşısının korumamasının sebebi o zaten. Hmm. Grip virüsü dediğimiz virüs her sene yapısal değişikliğe, morfolojik değişikliğe uğrar. Yani virüs bir önceki seneki virüsün aynısı değildir. Oysa ki grip aşısı önceki senelerde tespit edilen grip virüsü suşlarına göre yapılan bir aşıdır. Yeni gelişecek olan suşa karşı sizi korumaz. Dolayısıyla grip aşısının koruyuculuğu da zaten bu nedenden dolayı zayıftır. Üstelik başka başka durumlar da var. Grip aşısı her sene yapılan bir aşı. Bir insana yeni doğan döneminde grip aşısı yaptırmaya başladığınızı düşünseniz hayatı boyunca seksen kere grip aşısı olacak demektir.
Hayat boyunca seksen kere yapılan başka aşı var mı?
Yok.
Bu grip aşısı seksen sene sonra ne yapacak bilmiyoruz. Koruyuculuğunun yanında bir de uzun vadeli yan etkileri var. Onun ne olduğunu bilmiyoruz. Ve üstelik grip aşısına bağlı olarak da şunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Dünyada hiçbir hükümetin, Sağlık Bakanlığı'nın zorunlu aşılama programında grip aşısı yoktur.
Yoktur. Evet.
Grip aşısı sadece tavsiye edilen bir aşıdır.
İsteğe, hı hı, isteğe bağlı.
Üstelik bu tavsiyeler ne kadar etkili? Akdeniz Üniversitesi doktorlar üzerinde bir çalışma yapmış. Doktorlara sormuşlar grip aşısı yaptırdınız mı diye. Doktorların sadece yüzde on dördü grip aşısı yaptırmış hmm. efendim. Yani doktorların yüzde seksen altısı grip aşısı gerekli değildir, ben yaptırmıyorum demiş ve yaptırmamış. Yani doktorları bile ikna edememişler. Ama her sene maalesef bu mevsimde grip aşısı üreten firmalar P R yapmaya başlıyorlar. Grip mevsimi geldi, gripten korunmak için aşı olun diye ortalığı birbirine katıyorlar. Son iki senedir olan başka bir şey var, onu da söyleyeyim. Aralık ayının sonunda son iki senedir Dünya Sağlık Örgütü çıkıp açıklama yaptı. Bu seneki grip aşısı korumuyor, yaptırmayın dedi.
Ha.
Aralık ayının sonunda dedi bir de bunu.
Aralık ayın sonunda ya.
Evet, yani zaten artık mevsimi geçmiş, yaptıran yaptırmış, Dünya Sağlık Örgütü yaptırmayın diyor. bin dokuz yüz seksen altı yılında bir domuz gribi e, alarmı veriliyor. Çok enteresan bir şekilde o sene domuz gribine bağlı hiç kimse ölmüyor. Ama o sene uygulanan domuz gribi aşısına bağlı olarak yirmi beş kişi ölüyor dünya üzerinde. Maalesef e, grip aşısı pompalanan bir aşı. Grip aşısı olup olmama kararını size bırakıyorum. Ben yaptırmıyorum. Tercih sizin.